Merhaba arkadaşlar. Temu'dan almış olduğum Egea Cross'un mercekli ledleri bu şekilde arkadaşlar. Tamamen merceklidir. Muayeneden sıkıntı yaşamamak için şu şekilde mercekli bir led taktım. Çizgileri görüyorsunuz. Karşı tarafın gözünü almaması için bu şekilde bir mercekli led tercih ettik arkadaşlar. Uzunlarımızda daha önce videomuzda vardı, takmıştık. Bunlar da uzunlarımız, normal led. Bunlar da kısalarımız arkadaşlar.